Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir casino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konseptle sizlerleyim.
Betting time
Daha önce kanalda olmayan, yapmadığımız bir şey yapacağız. Abi e, hem Crazy Time'da hem Monopoly'de artık neresi denk gelirse. Önce ruletle başlıyorum. beş yüz liralık spinler atıyoruz. Tek spin, ondan sonra masayı değiştiriyoruz. Şimdi yirmi dokuz altmış. Beni zaten bilenler, takipçilerim ne oynayacağımı çok iyi bilir abi. yirmi dokuzdan sonra ben on tarafını alıyorum her zaman. Yine öyle yaptım. Aldık bir dörtlü beşli komşu, bakalım. Gelirse güzel bir şekilde devam edeceğiz. Gelmezse ne yapacağız bilmiyorum açıkçası. Vur geri. Ona gir, ona gir, ona gir. O da olur, o da olur, o da olur. Sıkıntı yok.
Your winning number from success
Sadece hani tek at, tek attım demek için ona girmesini isterdim gerçekten. Bir yanına girdi. Sağlık olsun.
bonus is yours.
Aldık parayı, ver parayı çıkalım. Çok güzel, tamam. Haydi görüşürüz. Buradan kaçıyorum. Crazy Time'a girdim arkadaşlar.
It's not this lane that's going to.
Burada şimdi yine beş yüz liralık bir spin yapacağız.
Yeah. So, ladies and gentlemen, the number is the number one.
Ondan sonra bakalım. Burada tek spinde bonus oyuna girmemiz zor ama şansımız vardır belki. Sokar bize.
All right, so congratulations, seven hundred twenty Joy, I, I, I missed that message.
yüz elli lira koyacağım bonus oyunları.
It flew away.
Aç hadi baba bahisleri.
Well, Sapphire C F only comes away with what we had.
Bunlara yüz, ona elli, beşe de elli koyacağım mecbur.
We've had.
Ne yapayım?
You can be proud of
Onun hesabını yapamayacağım şu an.
proud for me for this.
Hadi bir iki atmayacaksın sadece.
We've had three
beş on atarsan yine bir, bir spin daha dönerim burada ya.
multiplied crazy time today.
Sıkıntı yok.
We're doing insanely good here, right?
O kadar da katı kurallarımız olmasın.
This session has started quite mellow.
Coin flip üç x çok güzel. Çok iyi olur be.
For another coin flip to pay
Hadi oğlum üç yüz lira basmış gibi. Var orada bir coin flip.
if that happens.
Var orada bir coin flip. Gidersin ona. Gidersin ona.
No, that's too slow. That's another.
Megaball'a girdim arkadaşlar şimdi. Burada da bir sekiz tane top kalmış. Şunları çeksin bakalım. beş x atsın da büyük x'i bize versin be. on liradan kaç tane? elli tane kart alacağız. Arkadaşlar bu arada böyle değişik değişik konseptler deniyorum. Siz artık hep aynı videoları görmekten sıkılmayın diye yani. Sadece Lightning'tir işte normal klasik. Böyle şeyler yapıyorum. Bunlar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarda belirtin hoşunuza gidiyorsa, böyle bunların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda bana söyleyin. Ona göre daha farklı şeyler çekelim. on beş x geldi ya. on beş x güzel aslında ya. on dokuz attı. Hadi bakalım. Lan bir tane daha mı? Ha yok. Lan çifte megaball sandım. Şöyle beş yüz liralık yapıştıralım abi. elli tane kartımız var.
beş x, beş x, on x, on beş x atmış. Şimdi sıra yüz x'te, hadi. beş yüz lirayı gömdük. Ana kasamızın iki yüz lira altındayız. iki yüz lira cebimizden, üç yüz lira karımızdan bastık. Hadi oğlum bakalım. yirmi bir, kırk altı, on yedi. on yedi, otuz dördü sefer atacağım mı? Yok. on altı attı. <laughs> otuz dördü şimdi atıyor bak, görüyor musun? on sekiz. Ulan bir sıra yap hadi. Allah Allah. Yolla baba yolla. on lira otuz altıya. on bir lira. on bir lira diyorum. on bire on lira. otuz altı, on bir, beş. At bir on üç. At bir bir. Hala yirmi lirada ya. Zaten genelde bu noktadan sonra değişir. Şimdi yirmi oldu. yüz oldu. otuz bire yüz lira var. Hadi. Yükselt biraz ya. Biraz daha yükselt. Yetmez. on x gelse bin lira amına koyayım. Yetmez, yetmez, yetmez. Olur olur. Çok güzel olur. dört yüz elli lira. Hadi çok güzel olur. Ver bir de yüz x. Olur. on iki x de olur. Sıkıntı yok. Atma bu kırk beşe. Hadi be oğlum. Abi daha heyecan yaptırmadan topu fırlattılar. Buradan da kaçıyoruz. Hamdi Bey. Hamdi Bey bakalım bize şovunu yapacak mı? yirmi sekiz saniye kalmış. Şöyle çok kolaydan bir girmeyi deneyelim. Artık sokar herhalde. A- Amına koyayım senin ya. Heh. Tek kutu yükselteceğim arkadaşlar. beş yüz lira. Uğurlu sayım dokuzdur. dokuzu yükseltiyorum. bin lira değil lan. Heh. Çok güzel be. Hadi bir daha. Bir daha ver aynısını. Bir on iki bin beş yüz daha. Olur olur olur. on dört bin beş yüz lira dokuzda. Açma şunu. İlk kutularda açma lütfen ya.
Well, hello there, everybody.
Hadi. Doldur mavileri. bir, iki, üç aç hadi. Doldur mavileri doldur. on beş, on bir, on iki. Güzel güzel güzel. Ne kadar verecek? bin lira versin. Yok abi. Ben bir el daha bekleyeceğim ya. Bir teklif daha bekleyeceğim. Burada çıkmazsa, burada da açmazsa kesin alacağım teklif ama.
All right, whatever. We're gonna move on to set number two.
üç, yedi, sekiz. üç, yedi, sekiz, on dört. Hadi aç bunları. Tek attım bak sana. sekiz gitti, on üç gitti. Güzel, çok güzel, açmadı.
That's two, five, and uh, thirteen.
Abi alıyorum bunu, yapacak bir şey yok. beş yüz lira bastık, bin altı yüz lira para aldık. bin yedi yüz lira. Allah bereket versin. Bakalım şimdi dokuzu açacak mıymış, açmayacak mıymış? Ama üzülmeyeceğim, her türlü aldım parayı ya. Aç dokuzu gitsin. Çok iyi yerde çıkmış olalım. Aç dokuzu. Aç dokuzu. İşte bu kadar. Hadi immersif. Güzel vermiştim. Bir daha ver oğlum. Devam et.
Wish you all the best.
bir altmış, on dört altmış, on üç altmış, bir altmış. on üç bir demek on üç otuz bir gibi düşünebiliriz. on üç bir on dört araya bir, bir alıp sıralı yapmış. on altı otuz bir. Şu an otuz üç atabilir.
Atmadı, on yedi attı.
And ladies and gentlemen, winning number, cloven dot and black column.
Şimdi otuz bir on yedi. O zaman ne geliyor? otuz üç şimdi mi geliyor?
Your winning number from second column and the result of this round
Ufak bir analiz yapıyorum kafamda, kusura bakmayın. on dört atabilir, otuz üç atabilir.
Ladies and gentlemen, ball landed on number seventeen black.
Alttan bir şey atabilir. Abi otuz üç ve otuz dört komşu alıyorum ben.
seventeen black number, my compliments to winners. Thank you for this result. And good luck to numbers also.
otuz üçte otuz dörtte seksen lira para var.
Code numbers twenty-five and twelve red, six, seventeen and twenty-two black.
Hadi bakalım. Hadi güldür yüzümüzü bizim. iki bin üç yüze çektim. At bunu baba. Hedefimi vallahi bilmiyorum.
Ladies and gentlemen,
Videoda bir tık uzun olacak ama herhalde. Hadi otuz üç otuz dört teklere gir. Teklere gir. Sağına soluna girme. Teklere gir. otuz üç otuz üç. Of nasıl çıktı? on dört attı. Son komşu ama otuz üçün üstünde sekti üç kere.
and the winning number of code number from second column, result of this seven of lines section.
Yine iyi bir, yine gider şimdi başkası yirmiye falan girerdi. Ay yirmiye diyorum. otuz bire falan girerdi. Çıldırtırdı bizi. Çok güzel olsun. Sıkıntı yok. Parayı aldık abi.
Ladies and gentlemen, winning number is fourteen red. fourteen red top number now. My compliments to all the winners. Thank you for I wish you the best of luck in your winners.
üç, dört, altı, yedi.
New
Biraz çok çok taraf kapatacağız. Çok sayı kapatmış olduk ama atsın bunları hadi. Bunları bu gelir ya, bu el çok sayı bastık yani. Tier'a düşme gel işte. Hatta tier bile olur. yirmi yedi bile olur yani.
Better close, ladies and gentlemen.
Hadi oğlum üç, dört, altı, yedi. Evet, evet. üç, yedi.
Ladies and gentlemen, the draw black
Ulan üç, yedi, on iki hepsinde seksen, iki tane seksen lira olan pulun arasına girdin ya.
from the third It's number from first column and the result of this round number from Warzone section.
Abi gir on ikiye ya. Gir yediye ya. Baksana şuna amına koyayım ya. on dört yirmi sekizi kaçırdım bir de.
Bowling thank you for this game.
Dikkat etme. Kaçırmadım yani. Para kazandık ama yani tek atabilirdim.
New batting time, winners, my best compliments to all of you. Good luck in this game. Betting time is available.
Abi şimdi bir bahis daha yapıyorum. yirmi iki yirmi beş. Bir tık fazla girdim bu el.
Good luck.
yirmi iki yirmi beş muazzam olur ya. iki yüz lira para var üstlerinde split'i de sayarsak.
No bets.
At yirmi beş atarsın sen be. Atarsın bir yirmi beş be. Atarsın bir yirmi beş be. O da olur, o da olur.
Ladies and gentlemen, your winning number is revealed.
O da olur. Ama yirmi beş muazzam olurdu gerçekten ya.
Number eleven. Your winning number column and
Şöyle bir teklere girsin artık. Bir kasa bir on bin olsun ya böyle. Bir yerde gelmediği zaman sıkıntıya gireceğiz o yüzden. Arkadaşlar şimdi en mantıklısı şu küsuratı oynayayım.
ladies and gentlemen, and that's
En mantıklısı burada bırakmak. Böyle değişik bir konsept yaptım size.
thirty-four dollars.
Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın videoyu. Kanala abone olabilirsiniz.
Betting time is over.
Çekilişimiz var. Onu da hafta içinde açıklayacağım zaten sonuçlarını.
Continue, ladies and gentlemen.
Çekilişe katılmanın da e, şeyi, çekilişe katılmak için yani kanala abone olup aşağıdaki linkten bıraktığım siteye üye olmanız yeterlidir.
Continue eleven seven. Space.
Başka yapacağım bir duyuru yok.
Good luck to you.
Bana Instagram adresim zaten rin casino. Oradan ulaşabilirsiniz.
Betting time is over
Bir de otuz beşe giriyor musun? Giriyor musun bir de otuz beş? Hadi. Çok alakasız. on üç attı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Your winning number black colored and low.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtin.
And right from first section. Your winning number belongs to first column, ladies and gentlemen.
Görüşürüz. Bay bay.
Güvenilir casino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.